Vize türünü çok doğru seçmeniz gerekiyor. Ticari vize mi, turistik vize mi, ziyaret vizesi mi? En çok karıştırılan konu turistik ve ziyaret. Siz eğer bir ülkede bir akrabanızı, eşinizi, dostunuzu ziyaret ediyorsanız o vize turistik vize değildir. O vize ziyaret vizesidir. Birincisi buna dikkat etmek gerekiyor her şeyden önce. Yanlış bir vize türü kesinlikle vizenin reddine neden olacaktır. Bu birinci sebep. İkinci sebep, genellikle red kağıtlarında aslında sebepleri açıklarlar ama genel olarak sebepleri ben söyleyeyim. Banka hesap özetleri ciddi problemdir. Bizde şöyle bir inanış var. Yani çok yaygın olduğu için söylemek istiyorum aslında. Vize başvurusu yapmadan öncesinde ben bankaya para yatırayım, hesap özetlerini alırım, onunla da vize